Herkese merhaba. DenetGöz olarak Intellsort tesislerindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz makina Y A yüz seksen Double. Daha önce Y A serisini size anlatmıştım. Y A serisi yatay ve derin öğrenmeye sahip makineler. Bu görmüş olduğunuz makina adından da anlaşılacağı gibi yüz seksen santimlik aktarma bantına sahip, iki katlı, eee, ve Türkiye'nin en büyük ayçekirdek, perakende ayçekirdek markalarından bir tanesine gidiyor. Hem bu hem arkamda görmüş olduğunuz, şu tarafta görmüş olduğunuz makine. Ee, önümüzdeki ay bir tane daha bunların aynısını gene bu markaya, e, götürüyor olacağız. Bu makinenin en önemli özelliği, ayçekirdek sektöründeki ortalamaları biliyoruz. Şu anda ayçekirdek sektöründe, e, fire oranları yüzde üç ila yedi arasında gidiyor. Hatta üçü bile çok az görüyorlar. Onun da farkındayız. Hatta beş ila sekiz diyebiliriz bu ortalamalara. Artık Y A serisiyle double makinayla fire oranlarını binde dörde kadar indiriyoruz. Bu da nereden baksanız onda bir oranında bir fayda sağlıyor. Zaten, e, bu bahsetmiş olduğumuz değerli marka da, e, bizi seçmesindeki en önemli etken bu oldu. Ha, şunun da altını çizmek istiyorum. E, biz bu markaya bu makineyi sattığımız zaman, e, rekabet ettiğimiz markalar İtalyan ve Alman markalarıydı. Onların yerine bizi seçtiler. Seçmekle kalmadılar. Bir tane aldılar, iki tane daha aldılar. Önümüzdeki iki ay sonra bir tane daha gidecek oraya. E, bu alanda da, e, güçlü bir şekilde ilerliyoruz. E, ilerleyen zamanlarda makinaların, e, çalışma hattındaki görüntülerini de sizinle paylaşacağım. E, umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı işler diliyorum.